Menisküs yırtığının tedavisinde tanı koyulduktan sonra ve radyolojik değerlendirmeler yapıldıktan sonra yırtığın boyutlarına, yerleşim yerine göre bir tedavi planlıyoruz. Burada her yırtık ameliyatlık demek değildir. Özellikle yaşlı grup hastalarda kireçlenme zemininde ortaya çıkmış menisküsün yapısal özelliklerini kaybetmesi sonucu ortaya çıkmış yırtıklarda ameliyatı çok fazla tercih etmiyoruz. Bu hastalarda diz çevresini güçlendirici egzersizler, fizik tedavi destekleri ve gerekliyse dizlik kullanımıyla olayı çözmeye çalışıyoruz. Daha genç grupta olan, sporcularda olan yaralanmalarda ise yine menisküsteki yırtığın yeri ve yerleşimine göre bir tedavi planı yapabiliyoruz. Kırmızı zon dediğimiz menisküsün kanlanan bölgelerinde olan yırtıklarda bir süre için hastanın o dizi üzerindeki yükün ve yük vermemesi, yükten sakınılması, kuvvetlendirici bir takım egzersizler ve fizik tedavi desteğiyle tedavi yöntemine gidebiliyoruz. Ancak beyaz zon dediğimiz menisküsün hiçbir beslenmesinin olmadığı yırtıklarda cerrahi tedavi tercih ediyoruz.